Sonra ısıtacak körfezin mavi sularını. Ve ben sanki ilk defa görüyormuşum gibi sensiz seyredeceğim İzmir'i. Çırpınacak yüreğim, yoksun yanımda ya sevdiğim. Aç şimdi kollarını bana. İzmir göndereceğim sana. İmbatla ıslattım dudaklarımı, öpücük konduracağım yanaklarına. Kemeraltından girdi kız anası. Aklında çeyiz sandığı olsa da gelinlik beğenecek kızına. Kemeraltında mistik bir hava. Acı kahve ocağında iki kahve ısmarladım. Biri sana, biri bana. Geldi mi kahve kokusu burnuna? Saat kulesinin önünde yem atarken kuşlara bir yolcu vapuru kalktı konaktan Karşıyaka'ya. Koştu ön tarafına doğru iki sevgili, açtılar kollarını Titanik'te olduğu gibi. İpek çorabı kısa eteğiyle salına salına yıllanmış şarap rengi dudaklı kızları dolaşıyorlar kordonda dolana dolana. İşte yaşlı olunca böyle oluyor, unutuyorsunuz. <laughs> e, dolana dolana. Şöyle bir bakayım.
Bakın hocam, bakın.
Ben kendime güvenmediğim için.
Yabancı yok burada, bakın.
Kısa olsun ama.
Aha, bu kapak oldu güzel.
Gençler cıvıl cıvıl Kültür Park'ta. Yeni yetme delikanlılar bir sevda hevesiyle düşmüşler genç kızların peşine. Öptü sevgilisini Gürçeşme'nin bıçkın delikanlısı dönme dolabın en tepesinde. Şimdi bir kez daha aç kollarını bana. Sana doğru koşacağım varyanttan dolana dolana. Avare bir öksüzdür asansörde Dario Moreno. Ama yalnızlığın şehri değildir İzmir. Çabuk dönmelisin buraya. Martılar gevrek istiyor, falcılar para. Şimdi kapat artık kollarını. İzmir doldurdum kucağına.
Çok güzel.
Erken uyumalısın bu gece. İzmir girecek rüyalarına.
Çok güzel.
Bravo. Harika.